Merhaba. Bir videoda gene beraberiz. Bugün e, güzel bir eser göstermekle başlayayım. Evet, bayağı bir aradan sonra geçen hafta çalışmaya başladım. Şimdi bunu göstereyim size. Bakın, yaklaştıralım. Bu beğenildiği için köprü resimlerimi çok beğeniyorlar. Perspektif olayı olarak, e, görüntü olarak, e, hatta nasıl yaptığıma tabii şok oluyorlar. E, altmış senenin sonunda bunu başarabildiysem ne mutlu bana. Şimdi bunda çiçekler daha bir fazlalaştırdım. Ağaç ekledim. E, daha bir suyu geniş görüntü almaya çalıştım. Uzaklık göstermeye çalıştım. Gökyüzünü, bulutları göstermeye çalıştım. Bu kadarını başarabildim. Yorumlarınızı bekliyorum tabii. Şimdi güzel güzel de yorumlar geldiği zaman insana bir daha güzel şeyler yapacağım diye bir enerji geliyor, bir güç geliyor, istek geliyor. E, harika oluyor. Ben de daha daha güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi doğanın, yaşadığımız dünyanın o kadar güzel dünyada, her zaman söylüyorum, o kadar güzel bir dünyada yaşıyoruz. Ee, doğanın en güzel, renkli, kokulu e, bitkisi çiçekler. Dünyanın güzelliği. Ya çiçek, çiçek olmayan yerde hayat bile olmaz. Yani üzüntülü günümüzde, sevinçli günümüzde, nişanımızda, düğünümüzde, her şeyimizde Çiçeği kullanıyoruz. Ne kadar güzel. Bir de ben şeye benzetirim çiçeği. Çiçek yaşamdır. Yani hayattır esasında. Hani nasıl yaşamında güzel şeyler olur, kötü şeyler olur, üzüntü olur, sevinç olur, heyecan olur. Çiçek de o kadar güzel, kokusuyla, rengiyle, her şeyiyle güzel bir bitki. Dikenleri var. İşte hayatın da çiçek gibi dikenleri var. İyi gün, kötü gün, üzüntülü gün. Her güzel şeyin bir ufak bir zorluğu, ufak bir acısı oluyor. Onu söyleyeyim. Ama ne olursa olsun ya yaşamak ne kadar güzel bir şey ya. Vallahi ne kadar güzel bir şey. Yani ben hatta anlatamıyorum, içim tam dökemiyorum böyle içimi. Hani Nilüfer gibi şiir falan yazsam belki de şahane şiirler çıkarırım ama Nilüfer gibi değilim ben. O, ben de o Nilüfer'in yaptığı işi beceremiyorum. Yani şiirle şeyim yok. Peki. Beceremiyorum yani. O kadarını yapamıyorum. Şimdi gül dedik, çiçek dedik. Bakın ben çiçeği nasıl biliyorum? Benim beynimde hayal ettiğimi ne diyorum her zaman? Ben beynimde hayal ettiğimi kağıda aktarabilme yeteneğine sahip oldum. Ee, şimdi size nasıl bir çiçek çizeceğim göreceksiniz. Yani beynimde hayal ettiğimi göreceksiniz. Ha şimdi mesela görenler için bakıyorsunuz bana, nerede hayalimi göreceğim? İmkan var mı? Ha ben şimdi beynimden ne görüyorum, ne düşünüyorum? İmkan var mı sizin görmenize? İmkan yok. Ama ben dokunma gücüyle bunu size götür- gösterme yeteneğine sahip oldum. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Şimdi çizelim. Evet. Şöyle oturalım. İnşallah kalemim de yazar da.
Bunu taktım kağıdımı. Sıkıştıralım. Bu lastik olmasa, kağıt olmasa, kalem de yukarıya kabartma yapmasa tabii ben resim çizme olanağım olamaz. Parmağım görmesi gerekiyor. Şimdi şöyle olunca herhalde bakayım neredeyiz? Bant burada. Herhalde kamerada bu tarafta olması lazım. Ama neyse, çizerken göremeseniz bile bir şey yaparız. Şimdi nereden başlayalım? Ee, yukarıdan başlayalım. Şimdi şöyle bir evet. Şöyle bir şimdi bu tabii çizgi olarak yaptığım için bu mesela şu çizgi üstlerine aralarda yani gölgelendirme yap, yapıldığı zaman mesela bir tane göstereyim şöyle ufak bir tane. Böyle gölgelendirme yapıldığı zaman bu yaprakların görüntüsü hemen e, ortaya çıkar. Yani her zaman söylüyorum ya, her resimde gölge çok önemli. Yani ufak bir şey, yani fazla vakit almadan yapacağım. Öyle ufak birkaç yerine yapacağım da. Yani gölgelendirme çok önemli. O zaman burada tane tane çıkıyor ortaya çiçekler. Şöyle yapalım bakalım, şöyle birazcık. Evet. Siz artık yani hepsini yapmadım. Birazını yaptım. Şimdi şu dıştan bir çizgi. Çünkü en uzun sağa doğru bu. Onun için şöyle alayım. Buradan dış en son çizgiden şöyle alayım. Yani ne kadar güzel bir şey. Bitki. Şimdi şurada e, hatta şöyle de yapraklarını da şöyle hani şuradan kat kat olduğunu göstermek için çizgileri yaptım. Şöyle bir tırtıllı şöyle geliyor. Şöyle bir yeri var. Şöyle bir, evet. Şöyle. Bunun şimdi e, buradan uzatayım.
Şöyle yapalım. Şuradan tutturalım. Şimdi inşallah kalemim çiziyordur. Takip ediyorum böyle. Şimdi tabii burada hep böyle dikenleri var böyle. Hani elimize batar ya, biraz çiçeği seveyim desen hemen gelir eline batar. Hemen hemen hemen. Yani beni elleme. Benim keyfimi kaçırma. Ben burada doğaya güzellik katmaya uğraşıyorum. Sen beni niye elliyorsun? Allah Allah. Mesela yaprak. Yaprak yaptık. Şimdi şunu yaptığım zaman, şu yaprağın çizgilerini yaptığım zaman şu çizgilerin de esasında damarları var şöyle. Yani şöyle şöyle böyle küçük küçük çalışmak lazım onu. Ee, bu yaprağın nasıl insan vücudu örgü gibi e, bütün vücut e, her yere kan gidiyor. Aynı bu çiçeğin yaprakları da aynı şekilde. Yani su gidiyor, yaşa, yani kendi kendisini besliyor. E, giden işte ne madde alıyorsa topraktan, ne kadar güzel ya. Ya topraktan fışkırıyor mübarek. Şimdi şu tarafa da bir tane yaprak yapalım. Yaptık. Ee, şimdi mesela bu tarafta bir daha bir mesafe var. Şöyle bir şuradan bir hani yeni yetişen bir tomurcuk çıkaralım. Mesela tomurcuk. Ee, mesela o e, şuradan da çıkabilir mesela bir tane. Şöyle çıkabilir. Tomurcuk olur. Ee, yapraklar bu kadar olduğuna göre e, büyük, tabii yukarıya doğru yapraklar büyüyor. Yeni yetişen yapraklar tabii daha daha ufak olur altta. Çünkü o yukarıya Yukarıya doğru dallar uzandıkça, işte çiçekler büyüdükçe, yani geliştikçe yukarıya doğru büyür yapraklar. Küçükten başlar yani, nasıl her şey küçükten büyüyor, büyüyorsa aynı. Şöyle küçük iki tane daha yaprak yaptık. Şöyle bir çiçeğimiz, şeyimiz. E tabii mesela şurası boş kaldı ya. Mesela bir kelebek yapalım. Bakın kelebek çizimi ne kadar kolay. Şimdi şuradan da dur şimdi yeri şaşırmayalım. Şuradan birleştireyim mesela. He, bak kelebek yaptık. Böyle şey olur onun. Ee, üstünde renkli renkli işte yuvarlak olur, bilmem uzunca bir şeyler olur, bir şeyler. Hani tavus kuşunun nasıl kanatlarında şey kuyruğunun şeyinde şekiller oluyor ya, aynı. Bunda kelebeğin de işte kanatlarında şey olur, olur yani. Şöyle bir tane kelebek uçurduk. İşte şuraya da şöyle mesela şey yapalım. Ne derler? Çimenleri yapalım şöyle. Çimenler olsun bunlar da. Böyle. İnşallah kalemim çiziyor. Yani ben çizgiyi görüyorum da eğer kalem çizmiyorsa siz göremiyorsunuz. Ben görüyorum. Farka bak. <laughs> Fark burada. Kalem çiziyorsa siz görürsünüz. Çizmiyorsa ben görüyorum. Evet. Şimdi şunu yaptık. Ay. Ay pardon, çarptı kafam bana. Şöyle yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir tane çiçek çizdik. Evet, beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız, videolarımı biraz etrafa yayarsanız, arkadaşlarınıza gönderirseniz, abonelerimi çoğaltırsanız, destek olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.
Hoşça kalın diyeceğim de düğmeyi bulamadım. Nerede ya? Heh, buradaymış. <laughs> Tamam. Hoşça kalın.